Tanju Başkan, kimseye söz vermeyin.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
yirmi altı Eylül Yüksek Disiplin Kurulu'nun karar vereceği gün. Eğer o gün verirlerse e, yine
Bu arada e, Gökhan editörümüz diyor ki gene pazartesi abi Taksim bize söz versin diyorlar.
pazartesine geliyor zaten. Pazartesileri toplanıyor.
Ama ben de bir şey söyleyebilir miyim son olarak?
Buyurun buyurun.
Herhalde e, beni e, kibarca göndereceksiniz.
Tabii tabii buyurun. Buyurun.
Ben anlıyorum.
Hayır estağfurullah, olur mu canım? Rica ederim.
Kulağınızda.
Sayın Başkan, sizi gerçekten dinlemek istiyoruz.
Rica ederim Tanju Bey, buyurun buyurun.
Hiç
Hacı Bey,
Ha yo yo hiç sürede sorunumuz yok efendim.
köşe kıyı kaçmıyoruz. Dinleyelim sonuna kadar.
Sayın Yakışıklı, e, alamadığınız hiçbir cevap olmadı.
Din, dinliyoruz efendim.
Sorularınıza mert bir şekilde, dürüst bir şekilde, içimden geldiği şekilde cevap verdim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o sürtük kelimesini sizin dediğiniz anlamda kullandığına ilişkin bir açıklaması yok. Siz kraldan çok kralcılık yapıyorsunuz şimdi. Bugün şu son laflarınızda bugün aldığınız e, hak edişi de bence hak ettiniz sonuna kadar.
İftira atıyorsunuz Sayın Özcan.
Aldığınızı tebrik ederim. Çok güzel bir madalya.
İftira atıyorsunuz. İftira atmayın. Bakın sorularımızı sorduk.
E, ben şoför konusunda, şoför konusunda
Cevap aldık. Deminden beri iftira atıyorsunuz. Hak ediş aldığımızı o zaman ispat edin buyurun. Sayın Özcan.
bazen bazen
Niye böyle bir şey söylüyorsunuz? Niye böyle bir iftira atıyorsunuz?
Bir dakika hacı. Hak ediş, hak edişten neyi
bakın ben siyasette
Yani ama bu bu
kastediyorsunuz Tanju Bey?
tecrübeli
Bu
çirkin bir şey ya.
olan
çok çirkin oldu ama yani.
Hak, hak edişte
tecrübeli
Sayın Özcan bu çirkin oldu.
bir dakika bir saniye. Hacı yakışıklı müsaade eder misin bir dakika?
tecrübeli siyasetçilerin bazı hareketleri, bazı hareketleri efendim
Ee, Tanju Bey, Tanju Bey, hak edişten neyi kastediyorsunuz? Hak edişten neyi kastediyorsunuz efendim?
ee, söyleyeceğim. Ben siyasette bazen bazı siyasi büyüklerimizin bazı hareketlerini örnek alabiliyorum. Burada da Sayın Erdoğan'ın şoförünü Cumhurbaşkanı yapması örneğini herhalde almışız. Ama bu yanlış bir örnek. Bazen yanlışlarını da örnek olarak alabiliyorsunuz. Ama biz yanlışımızdan dönmeyi bilen erdemli insanlarız. Hak edişten neyi kastediyoruz? Çalıştığı gazeteyi kim fonluyorsa onları patron olarak ifade ediyor.
Sayın Özcan, siz Muharrem İnce'ye sorun. Muharrem İnce kimlerin nasıl fonlandığını söyledi. Bizim gazetemiz alnı ak, yüzü e, alnı aktır, başı diktir. Bugüne kadar fonlanmamıştır. üç yüz on iki generalin dava açtığı bir gazetedir. Sayın Özcan, ayaküstü iftira yap, hiç yakıştıramıyorum. Ya da yakıştırıyorum.
Peki, peki,
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Hangisini söyleyeyim?
peki.
Beni Hitler, Hitler bıyığı şeklinde bıyığımla manşet yaptılar. Benim öyle bıyığım yoktu. Bıyık eklemişler. Her şeyi yazmışlar altına. Dava açıyorsun. Türkiye'de yargı olmadığı için. Gerçi bıyık da yakışmış. Onu da söyleyeyim.
E kendiniz söylüyorsunuz. <laughs> Bıyık yakışmış diyorsunuz.
Hitler bıyığı yakıştı mı size?
E yakışmış diyorsunuz. Hitler bıyığı.
Çok iyiymiş ya.
Sayın Özcan bak gel ön yargılarımızı bir kenara koyalım.
Yani yakışıklı güzel.
Bakın.
Sayın Yakışıklı, biz sizin kadar yakışıklı biri değiliz ama güzel bir resmimizi bulmuşlar.
Vallahi çok iyi.
Güzel yapıştırmışlar ama altındaki yazılanlar beni rahatsız etti. Şikayet ettim ama hmm. Türkiye'de bağımsız bir yargı olmadığı için e, Akit her şeyi söyler.
Çok açık söylüyorum.
Akit'e kimse bir şey söyleyemez.
Cevap hakkına da cevap hakkına saygı esas açık söylüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı herkese hakaret eder. Akit'e Cumhurbaşkanı, Akit'e kimse bir şey söyleyemez.
Cevap hakkına da Cevap hakkına saygı esastır.
Sayın Cumhurbaşkanı herkese hakaret eder. Kimse Cumhurbaşkanı'nı eleştiremez dahi.
Bir de üst üste konuşmayalım hacı.
Tabii.
Ben bu düzenden sıkıldım artık.
Sayın Özcan, bakın cevap hakkı kullanmak istiyorsanız istediğiniz zaman Akit gazetesi de cevap hakkını her zaman kullandırır.
Ben bu değişiklikten sonra sizin nasıl değişeceğinizi çok merak ediyorum.
Bir haber yapılırken muhabir arkadaşlarımız sizi ararlar.
Peki.
Cep telefonunuzu alırlar, ararlar. İstediğiniz cevap hakkı varsa da Akit gazetesi bunu mutlaka kullandırır. Tanju Özcan da şunu söyledi bu konuyla ilgili diye. Bu gazeteciliğin birinci temel kuralı ve bunu yapıyoruz. Ama siz burada hak ediş diyorsunuz. Siz burada fonlandı diyorsunuz. Bunlar alenen dilin kemiği yok babında söylenmiş sözler. Ve iftira olduğunu siz de biliyorsunuz, elinizde belge yok. Öylesine söylüyorsunuz. Hiç yakıştıramıyorum Sayın Özcan. Hiç yakıştıramıyorum. Hatta yakıştırıyorum diyesim geliyor yani. Şimdi olmuyor. Biz size soru soralım. Türkiye sizi tartışıyor Sayın Özcan. Biz size soru soralım. Siz cevap verin ya. Bizimle derdiniz ne ki? Yok patronun şu, yok
Ben sorduğunuz her soruya cevap verdim.
Tamam.
hak edişin bu.
Hacı tamam, bir dinleyelim Sayın Özcan'ı.
Vermedim mi Şaban Bey?
Ee, buyur.
Yani Gürkan Bey vermedim mi? Her sorduğu soruya cevap verdim.
Verdiniz, verdiniz, veriyorsunuz. Kendi üslubunuzca veriyorsunuz. Hak edişi de bu şekilde değerlendirdiniz, söylediniz. E, takdir,
Doğru mu Gürkan Hacı?
Belediyeci, biz belediyeci olduğumuz için Türkiye'de bu hak ediş
takdir, takdir kamuoyunun e, Hacı Yakışıklı da buna cevabı verdi. E, neticede biz olabildiğince e, bir kamusal...
müteahhit işini yapar, hak ediş düzenler, belediye ödemesini yapar. Hak ediş olmadı.
Siz herhalde önünüze gelene hak ediş veriyorsunuz Sayın Başkan. Sizi destekleyenlere bol bol hak ediş veriyorsunuz. Makam şoförünüzü müdür yapıyorsunuz. Siz alışmışsınız bu işlere.
Hacı Bey, Hacı Bey, Hacı Bey şu belediye Bolu iki yüz bin, iki yüz bin nüfuslu.
Herkesi böyle olacak zannediyorsunuz. Kusura bakmayın da herkes sizin gibi değil. Herkes sizin gibi değil. Şaka yapıyorum diye bayanların namusuna herkes laf söylemiyor.
Bir dakika.
Yani kusura bakmayın Sayın Başkan.
Hacı Yakışıklı, Hacı Yakışıklı. E, Sayın Başkan o zaman son, son...
O sözleri size iade ediyorum. Bolu iki yüz bin nüfuslu bir şey.
Teşekkür ediyorum iadeniz için. Çok sağ olun.
bin beş yüze yakın çalışanımız var. Benim iki tane akrabam vardır belediyede. Üçüncüyü bulamazsınız. Ben böyle e, yandaş basınım da yok benim.
Peki.
Yandaş kalemlerim de yok. Hak ediş konusunda da çok titizim. Çünkü Türkiye'de en çok zaten soruşturma geçiren, inceleme geçiren belediye benim. Ama şu anda hakkımda açılmış bir tek dava yok. Verilmiş bir tek soruşturma izni kalmadı.
O zaman niye herkesi böyle yaftalıyorsunuz Sayın Başkan? Yaftalama hakkınız yok.
Danıştay'dan döndü.
Sayın Başkan, aklı selim konuşalım ya. Öyle yaftalamaya gerek yok. Şurada gördüğünüz kimse hak edişlerle çalışmıyor.
Benim
Biz temsilcisi olduğumuz gruptan gelirimizi sağlıyoruz. Kimsenin öyle hak edişlerle çalışmıyor. Gazetecileri burada Şaban Sevinç'i de Barış Bey'i de Fuat Bey'i de yaftalamayın. Bizleri yaftalamayın. Bak sorumuzu sorduk ve bütün ön yargılarımızdan arındık. Ya bayanlarla ilgili sorumuzu sorduk, sustuk değil mi? Bir kelime bile araya girmedik Sayın Özcan. Amacınız zannedersem kışkırtmak. Ama biz kışkırmayız ki, biz dinleriz. Biz size gene soru sormak istiyoruz.
Peki.
Hacı Bey, biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizin,
yirmi altı Eylül'de de gerçekten soru sormak istiyorum ama müsaade etmiyorsunuz ki soru soralım.
Sordun Hacı.
sizin ağababalarınızla mücadele etmiş insanlarız. Yani ben e, polemikten kaçmam.
E, polemik yapalım derseniz yaparım.
Peki.
Sizden de çekinmem.
Peki.
E, o, o noktada siz benim elimi
Sayın
Polemiği kendisi
Tamam.
dökemezsiniz.
yaratıyor da.
Sayın Başkan, Sayın Hacı Yakışıklı çıkalım o zaman.
Polemikte sıkıntı yok. Amacımız saygısızlık değil ama böyle ağır ithamda yani.
Tamam ama aynı konu tekrara döndü çünkü onun için.
Peki, peki teşekkür ediyoruz.
Peki Sayın Özcan çok teşekkür ediyorum ama ayrılmadan son bir sorunun cevabını sizden bekliyorum.
Peki.
Ee, olası yirmi altısında bir e, ihraç durumu çıkarsa bağımsız mı kalacaksınız efendim? Bağımsız bir belediye başkanı olarak kalacaksınız? Yoksa sizin özellikle göçmen politikasında e, hemen hemen çok paralel görüşlere sahip olduğunuz Zafer Partisi, eski dostunuz olan eski arkadaşı abim dediniz, Muharrem İnce'nin Memleket Partisi gibi bir başka partiye gitmeyi düşünecek misiniz efendim?
Bunu defalarca açıkladım. Benim Cumhuriyet Halk Partisi ile sadece hukuki bağım biter dedim. Gönül bağımı kimse kopartamaz. Ben bir günde bu partiye geri dönerim. Ama ben Zafer Partisi'nin genel başkanıyla hayatımda bir kez oturup çay içtim. Bolu'ya ziyaretime geldi. Telefonu bile yoktur bende Sayın Özdağ. Kendine özgü fikirleri var. Benzeşen taraflar var, benzeşmeyenler var. Sayın Muharrem İnce ile siyaseten yollarımızı ayırdığımızı ama dostluğumuzun hala devam ettiğini ifade ettim. Dolayısıyla herhangi bir parti arayışım yok. Hiçbir yere gitmek istediğim yok. Gideceğim de yok. Bunu söyledim e, defalarca. Dolayısıyla ihraç kararı verilirse bağımsız olarak yoluma devam ederim. Ama böyle bir karar verilmesini ister miyim? İstemem. Çünkü yirmi altı yıldır ben bu partinin evladıyım. Evlat yuvadan kopmak ister mi?
Ben bir kısa soru soracağım ya.
Ama şunu da söylüyorum. Karar ne olursa olsun ben e, yine inandığım şeyleri söylemeye devam edeceğim. Koltuk her şey demek değil benim için.
Tanju Başkan bir şey soracağım, kısa bir soru. Bu karar niye bu kadar uzuyor?
Bilmiyorum.
Yüksek Disiplin Kurulu'nun kararı.
Bilmiyorum onu e, yani kurul başkanımız çok tecrübeli bir arkadaşımız, e, abimiz biliyorsunuz.
Evet, Uğur Bayraktutan.
Muhakkak bir bildiği vardır. E, artık takdiri kendilerine bırakıyorum. Ama ben kararın bir an önce açıklanmasını istediğimi yirmi beş Temmuz'daki sözlü savunmam sırasında da ifade etmiştim. Bu karar ertelenmesiyle de benim bir dahlim de yok, bir talebim de yok, bir isteğim de yok.
Peki.
Tam tersi hükmü, hatta kendisi de hukukçu olduğu için hükmü yüzüme karşı okumanızı, tefhim etmenizi istirham ediyorum diye de yirmi beş Temmuz'da söyledim. Bütün kurul üyeleri de biliyor. Bu sürecin uzamasından da en çok mağdur olan benim. Tedbirliyim, yani tutuklu yargılanır gibi hissediyorum kendimi. Hmm. Bari tedbirimi kaldırın dedik. Orada da bir şey olmadı.
Tedbir nasıl oluyor?
Yani oy kullanamıyor seçime katı parti içi tedbir.
Oy kullanamıyor. Bütün parti içi hakları
Parti içinde.
Barış Bey, ben
haklı.
Parti içi tedbir değil mi?
SODEM'in,
Evet.
Özür dilerim.
SODEM'in yönetim kurulu üyesiyim.
Pardon, bir dakika.
SODEM'in yönetim, SODEM'in yönetim kurulu üyesiyim.
Özür dilerim.
SODEM geçen İstanbul'da toplandı. Tunç Başkan, Genel Başkanımız beni davet etmediler mesela.
Hı.
Yani belediye başkanlığı yapmanızda bir sıkıntı yok ama C H P içindeki
Yok, engel.
Parti, parti iç,
etkinliklerde sıkıntı
Parti içindeki hiçbir
parti iç, parti iç.
var değil mi?
Tabii, tabii.
tabii oy kullanamaz, seçilemez.
Peki. Ee, Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı. Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Şu an izlenme rekoru kırıyor Tanju Başkan.
Şu anda gerçekten <laughs> yüksek bir izlenme var.
Baktım YouTube'dan.
Ee, bütün mesajlar da çok sayıda geldi.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, ilerleyen günlerde T V yüz stüdyosuna da bekliyoruz efendim sizi.
O yirmi altısını özellikle.
Evet, yirmi altı Eylül'de özellikle söz alalım sizden.
Ama Sayın Yakışıklı da orada olacak değil mi?
Memnuniyetle.
Buradayım ben Tanju Bey, hiç sıkıntı yok.
Tabii burada, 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 burada.
Hiç sıkıntı yok.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun.
İyi akşamlar efendim, sağ olun, saygılar.
İyi akşamlar. Ee, sevgili izleyiciler, ne yapalım Hüseyin? Gidelim mi reklama? Devam. Devam.
Şaban Bey özgürlükçüymüşsün bak.
Peki. O zaman peki.
Onay aldın.
Nasıl? Ee, söyle hacı, içinde kalmasın.
Şaban Bey ya şöyle.
Çok konuştun ama yani kesmek istemedim.
Yok yok teşekkür ediyorum.
Çünkü bir haksızlığa uğrama diye. Evet.
Gürkan Hacı sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tamam.
Güzel bir moderasyonla hakikaten.
Aha.
Ya Tanju Bey'e de teşekkür etmek istiyorum da bu kadar laftan sonra da insan nasıl teşekkür edecek kardeşim?
<laughs> Nasıl edeceğimi bilemiyorum.
Ama evet, Tanju Bey gerçekten e, konuşmayı mecrasından çıkartmayı çok seviyor.
Yani niye teşekkür edeceğim biliyor musun? Bak. Bak kızsak da,
Polemiği kendisi yaratıyor
Polemiği seviyor,
O
aslında.
evet.
kızsak da, eleştirsek de şuraya çıkmak medeni cesarettir.
meclis mecliste de öyleydi Tanju.
Çıktığı için teşekkür ediyorum. Yani medeni cesaret gösterdi. Hatta yirmi altısında gene çıkacağım dedi. Söz verdi. Belki o gün ihraç edilmiş olur. Belki o gün bambaşka bir Türkiye olur. Yani belki de ihraç edilmez. Yani amacım ihraç edilsin edilmesin değil ama burada amacımız, herkes gördü, Tanju Bey'e soru sormak ya.
Tabii.
Tanju Bey kendisini sürekli bir belediye başkanı olarak değil, bir cumhurbaşkanı adayı olarak görüp e, hep cumhurbaşkanımızla karşılaştırıyor.
Ya ne güzel iddialı bir siyasi, iddialı bir siyasetçi.
Bizi de işte yok hak ediştir, yok pat, ona bir şey demiyorum ama e, biz bu sefer ne oluyor biliyor musunuz Şaban Sevinç?
Türkiye, Türkiye bak. Yo yo. Ama bak şöyle bir şey var. Şu, bak şöyle bir şey, affedersin.
E, maksat hasıl olmuyor.
Bir, özellikle muhalefet kesimi, özellikle muhalef.
Kamuoyu bizim ne olduğumuzu merak etmiyor. Kamuoyu Tanju Bey'in cevaplarını merak ediyor.
Elbette tamam işte.
Dolayısıyla ben Hacı Yakışıklı olarak cevap versem ne olur, cevap vermesem ne olur? Biz Tanju Özcan'ın kamuoyunda tartışılan bir belediye başkanının ne söylediğini merak ediyoruz. O açıdan ki kendine de cevap hakkı doğuracak şeyler söylemiyorum. Sonra cevap hakkım <laughs> deyip bağlanıp
Şimdi şimdi Türk Türkiye Türkiye'de muhalefet kamuoyu özellikle iddiasız siyasetçilerden yakınıyor. Muhalefet kamuoyu bak. Muhalefet kamuoyunda muhalefet kamuoyunda iddialı siyasetçi yok.
iddiasını bana niye yapıyor Şaban Sevinç?
Böyle Tanju Başkan gibi, Tanju Başkan gibi iddialı, işte Ekrem İmamoğlu gibi.
Peki bir gazeteciye gidip AK Parti'den hak ediş alıyorsun demek ayıp değil mi Şaban Sevinç? Allah aşkına.
Efendim? Efendim?
Ben sana şimdi desem ki Şaban Sevinç C H P'den hak ediş mi alıyorsun desem ayıp olmaz mı? Ya AK Partili bana.
Ya ne alakası? Ne alakası? Hayır canım, düzeltti onu şimdi.
Ha ayıp değil mi?
Allah için düzeltti onu.
Nasıl düzeltti, ne dedi?
Düzeltmedi.
Yok, gazeten alıyor. Gazeteni iktidar destekliyor.
Öyle düzeltme var mı? Gazetemiz de almıyor. Ne demek yani bu, bu şekilde yaftalamak yanlış.
Ya o ayrı konu. Evet ya, orada biraz belki haddini aşan bir ifadeydi.
Ha, teşekkür ediyorum Şaban Bey.
Haddini aşan bir ifadeydi.
Teşekkür ediyorum. De, bak işte amacımız Hacı, Şaban, Barış, Fuat, Gürkan değil.
Tabii ki tabii.
Amacımız kamuoyunun merak ettiği bir isim. Bak ben de hiç sahiplenmiyorum. Sığınmacılarla ilgili söylediklerine yüzde yüz tersim. Bayanların namusuyla ilgili konuştuklarına yüzde yüz tersim. Ama ben ekranlarda bunu eleştiriyorum zaten. E bir de Tanju Bey'i dinleyelim ya. Hakikaten ne diyor? Bir de ben sorayım bakalım. Farklı bir şey söyleyecek mi?
Ama bütün sorularını da yanıtladı Allah için.
Yanıtladı. Yanıtlama bir şey demiyorum.
Bütün soruları açıklıkla.